Sevgili izleyenler, yüzyılın karşılaşmasına hoş geldiniz. Bugün ringimizin bir tarafında 70 milyon yıl önce yaşamış olan tüm dinozorların kralı Tyrannosaurus Rex var. T-Rex gezegenimizde yaşamış olan en büyük kara avcılarından biriydi. Hatta adındaki Rex kral anlamına gelmektedir. Hadi şimdi de T-Rex'in rakibini alkışlayalım. Karşınızda Spinozor. Bu kertenkele benzeri devasa canlı T-Rex'ten 21 milyon daha yaşlı. Onu sırtındaki yelken benzeri şeyden tanıyabilirsiniz. Spinozor bu yelken sayesinde avcıları korkutabiliyordu ve hatta olduğundan çok daha büyük görünebiliyordu. Ayrıca kuyruğu ve yelkeni sayesinde yüzebilen nadir dinozorlar arasında yer almaktaydı. Müsabakamız toplamda 5 round sürecek ve bir de bonus round olacak. Yarışmacılarımız her roundda 1 puan kazanacak. Final karşılaşması olarak da ringe çıkacaklar. İlk roundla başlıyoruz. Boyutlar. Bilinen en büyük T-Rex Scotty'ydi. Sadece bacakları bile bir basketbol potasından daha uzundu. Bu arada bir T-Rex sırtını düzleştirebilseydi 4 katlı bir binadan daha uzun olurdu. Yani olimpiyatlardaki en yüksek atlama tahtasından bile daha uzun. Bu 7 yetişkin insan yüksekliğine eşittir. Yerde bıraktıkları ayak izleri ise iri bir köpek kadar büyüktü. Kolları sadece 1 metre uzunluğunda olsa da T-Rex zamanının en tehlikeli dinozorları arasındaydı. Spinozorlar yere doğru eğilerek yürür ve koşardı. Boyları bir okul otobüsünden daha uzundu. Kafatasları ise var olan tüm dinozorlar arasında en büyüklerden biriydi. Günümüz timsahlarının kafatasına benziyordu ve uzunluğu yaklaşık 1,5 metre civarında olabiliyordu. Spinozorlar yetişkin insan boyutlarında olan bir yelkene sahipti. Arka bacakları T-Rex'inkilerden çok daha kısaydı ve vücutlarının uzunluğunun sadece %25'ini oluşturmaktaydı. Ancak kuyruğu oldukça uzundu ve öne doğru eğik yürüdüğü için T-Rex'inkinden daha büyüktü. Arkaya doğru uzanan uzun kuyruğu hemen önündeki ağır gövdesini dengelemeye yarıyordu. Kısacası ilk puan T-Rex'ten daha büyük olduğu için Spinozor'a gidiyor. Skor 1-0. Sıradaki kategori olan ağırlığa geçiyoruz. Yarışmacıların ne kadar ağır olduklarına bakacağız. Eğer T-Rex'i bir tahterevalliye koysaydık, onu dengelemek için karşısına 4 tane arazi aracı koymamız gerekirdi. Yani 14 ton. Şöyle düşünün, günümüzdeki en ağır kara canlısı Afrika filidir. Fakat onların ağırlığı bile bu antik dinozorun yarısı kadardır. Bu arada T-Rex'in kemikleri pek ağır değildir. Öyle olsaydı ağırlığı daha da fazla olurdu. T-Rex'in kemiklerinin içi boştu. Bu sayede hızlı ve çevik olabiliyordu. Ancak aksi halde 2 kat ağır ve çok daha yavaş olurdu. Avını kovalayan bir spinozorsa depremlere yol açardı. Bu hayvanın ağırlığı T-Rex'ten bir arazi aracı daha fazla olacak şekilde yaklaşık 18 tondu. Tıpkı T-Rex'te olduğu gibi Spinozor'un da kemiklerinin içi boştu. Fakat buna rağmen büyük bir nakliye helikopterinden bile ağırdı. O yüzden bu roundun kazananı yine Spinozor oluyor ve skoru kendi lehine 2-0 yapıyor. Sıradaki round ise çeviklik.
Spinozor'un azami hızı saatte 33 kilometreydi. Genel olarak bakarsak günümüzdeki köpeklerin bu hıza çıktığını söyleyebiliriz. Dünyanın en hızlı olan insanı Usain Bolt ise saatte 43 kilometre hıza erişebiliyor. Yani Spinozor, Usain Bolt'u uzun mesafeli bir koşuda yakalayabilirdi. Bunun yanı sıra Spinozor yüzebilen nadir dinozorlar arasındaydı. Bu da ona balık ve modern iğneli vatozların atalarını avlayıp yeme şansı veriyordu. Ayrıca diğer avcıların sıkıştırıp tehdit ettiği bir Spinozor hemen suyun içine kaçıp saklanabiliyordu. Buna karşılık T-Rex ise sadece bacaklarının derinliğinde olan sulara girebilirdi. Bilim insanları T-Rex'in ne kadar hızlı koştuğu konusunu hala tartışıyorlar. Bazıları süratlerinin saatte 17 kilometre olduğunu söylüyor. Bu durumda Usain Bolt kolayca kaçabilirdi. Oh neyse ki. Diğer tahminler ise süratlerinin saatte 72 kilometre olduğu yönünde. T-Rex bu hızla New York'tan Philadelphia'ya 2 saat içinde gidebilirdi. Yani neredeyse günümüzdeki arabalar kadar hızlı bir şekilde. Bu durumda eğer T-Rex'le bir safari jipinde karşılaşırsanız kurtulma ihtimaliniz oldukça düşüktür. Ayrıca T-Rex kıvrak manevralar yapabilirdi. Dengesini sağlamak için kuyruğunu kullanırdı. Kuyruğunu farklı yönlere hareket ettirerek gittiği yönü hızlıca değiştirebilirdi. T-Rex hızı ve çevikliği sayesinde ilk puanını alıyor ve durum 2-1 oluyor. Sıradaki roundla devam ediyoruz. Strateji. Menüsünde çok çeşitli yiyecekler olduğu için Spinozor'un stratejisini belirlemek oldukça zor bir şey. Fakat kabaca günümüzdeki boz ayılara benzediklerini söyleyebiliriz. Spinozorlar genellikle balıklarla beslenirdi. Küçük balıklar, vatozlar ve diğer deniz canlılarını avlamayı severdi. Bilim insanları Spinozor'un çok zeki bir hayvan olduğunu düşünüyor. Çünkü normalde tek başına avlanması hayli zor olan canlılarla besleniyordu. Evet, bu dinozorlar daha büyük olan avcıların yemeklerini bitirmesini bekleyip kalanlarla beslenmiş olabilir. <laughs> Biz de evde her salı günü bu şekilde besleniyoruz zaten. Tiranozorun en sık kullandığı uzvu çenesiydi. T-Rex bir timsahın ısırma gücüne sahipti. Yani büyük kemikleri bile kolaylıkla parçalayabilirdi. Ayrıca arabada kalsanız bile güvende olmazdınız. Çünkü ısırma güçleri metali bükmeye yeterdi. T-Rex'in kullandığı ikinci teknik ise koçbaşı yöntemiydi. Size doğru yüksek hızla gelen kocaman bir tırı hayal edin. Böylesine güçlü bir darbe tuğla duvarları bile yıkabilir. Bunun yanı sıra T-Rex'in son derece güçlü bacakları ve kuyruğu vardır. Bunları kullanarak rakiplerinin ayaklarını yerden keserdi ve yerde hareketsiz kalmalarını sağlardı. Yani T-Rex biraz daha vahşi ve yetenekli bir savaşçıydı. Bu yüzden puanı o alıyor ve skor eşitleniyor. Durum 2-2. Şimdi de sırada bonus roundu var. Seyircinin seçimi ödülünün zamanı geldi. Bu sırada dinozorlar biraz mola veriyor. T-Rex gerçek bir pop kültürü yıldızı. Onu birçok filmde, oyunda ve mimde bile görmüş olabilirsiniz. Hatta bir dönem T-Rex'in yüzünün pullara basıldığı bile oldu. Ayrıca dünyanın en ünlü fosillerinden biri de elbette Amerikan Doğal Tarih Müzesi'nde bulunan T-Rex iskeletidir. Fakat bu kadar fazla popüler olması birçok efsanenin ortaya çıkmasına da yol açtı. Mesela T-Rex hareketsiz nesneleri fark edebilirdi. Yani olduğunuz yerde durarak onu kandıramazdınız. Dahası insanlardan 13 kat daha iyi bir görüşe sahipti. Kusursuz bir koku alma duyusu vardı ve tıpkı bir av köpeği gibi iz sürebilirdi.
Spinozor ise T-Rex'in aksine ne bir film ne de bir müze yıldızıdır. Günümüzde bu dinozora ait tamamlanmış tek bir iskelet bile bulunmuyor. Fakat arkeologlar çalışmalarına hala devam ediyor. Yani yakın gelecekte bu efsanevi canlının aslında ne kadar muazzam olduğunu öğrenebiliriz. Bonus round'un skora bir etkisi olmuyor. Skor hala 2-2 eşit. Her şeye karar verecek olan son rounda geçiyoruz. Savaş donanımı. Spinozorların temel av araçları dişleriydi. Dişleri parmaklarınızdan biraz daha büyüktü ve bir iğne kadar sivriydi. Çenelerinin üst kısmında 7 tane çok sivri diş bulunuyordu. Fakat büyük dinozorlara zarar verebilecek kadar uzun değillerdi. Dişlerinin geri kalanı çenesinin arkasındaydı ve çiğnemeye yarayan azı dişlerinden oluşuyordu. Diğer dinozorlar spinozorun pençelerinden korkardı. Örneğin baş parmağı kolunuz kadar uzundu. Üstelik bu parmağın ucunda kanca şeklinde çok sivri bir pençe yer alıyordu. Bu pençeler en büyük dinozorların derilerinde bile oldukça büyük yaralara neden olabilirdi. Hadi şimdi de Spinozor'un rakibinin savaş donanımına bakalım. T-Rex'in meşhur ısırma gücünü hepimiz biliyoruz. Fakat koni şeklindeki dişleri daha güçlü olsaydı ısırma güçleri çok daha fazla olurdu. Dişleri bir muz büyüklüğündeydi. Özellikle uç kısımları çok sivri olsa bile mineleri oldukça inceydi. T-Rex'in gereçlerinden diğeri ise pençeleriydi. Bir jilet kadar keskin olan pençeleri televizyon kumandası kadar büyüktü. Klik! Ayrıca kuyruğu o kadar büyük ve güçlüydü ki çok büyük dinozorları bile yere devirebiliyordu. Artık savaşçılarımızı ringe çıkarma vakti geldi. Molaları sırasında T-Rex küçük bir dinozoru kovalayıp kıyıya kadar geliyor. Spinozor ise biraz atıştırmalık bulmak için suyun altında geziniyor. T-Rex ilk hamleyi yapıyor ve koçbaşı taktiğini uygulamak için son hızıyla koşmaya başlıyor. Fakat Spinozor bu hamleyi kolaylıkla atlatıyor. Çevik T-Rex hemen arkasını dönüyor ve kuyruğuyla Spinozor'u yere deviriyor. Sonra da ayaklarıyla onu ezmeye çalışıyor. Fakat Spinozor hareket ediyor ve T-Rex'e pençelerini savuruyor. Böylece ayaklarının üstünde kalma şansını yakalıyor. Ancak T-Rex bu sırada onu fena ısırıyor. Spinozor suya doğru geri çekilmeye karar veriyor. T-Rex onu kovalamaya başlıyor. Fakat su boynuna kadar geldiğinde bundan vazgeçiyor. Çünkü yüzme konusunda pek iyi değil. Spinozor karşılaşmaya devam etmek istemiyor ve güvenli bölgeye doğru uzaklaşıyor. Ve T-Rex mücadeleyi kazanarak karadaki tüm dinozorların şampiyonu olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Evet arkadaşlar, yayını bitiriyor muyuz? Güzel. Oh be. İyi ki evlerindeki izleyiciler bu kokuyu almıyor. Bu dinozorlar gerçekten çok kötü kokuyor.